Sonracıma dedim ki, bana bak Dikkayalı, sen beni beğenmiyorsan benim seninle hiç işim olmaz dedim. Ama ben biliyorum, onun da gönlü var bende. Küçükken bana sorarlardı kimle evleneceksin diye, ben hep Dikkayalı derdim. Kısmet bu zamanaymış.
Tövbe tövbe, hayret bir şey ya.
Ne oluyor?
Ömrümü yedi bitirdi bu kadın. Dır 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 susmadı sabahtan beri.
Az kaldı. Yakında fazla konuşamayacak.
Siz de anca hapiste konuşursunuz bundan gayrı. Dikkayalı bir gelirse yandınız çıra gibi.
Yok ya.
Ya. Bence siz şimdiden dası darağı toplayıp ülkeyi terk edin.
Sen fazla konuştun. Sus da çenen dinlensin. Sen de gözünü ayırma bu çenesi düşükten.
Tamam.
Müdürüm, açsana ağzını. Ya şu kızın açsana ağzını ya, bir şey diyeceğim ya. Ya çok oldu.
Yine ne var be kadın? Ne istiyorsun?
Benim şeyim geldi de.
Neyin geldi?
Tuvalete gitmem lazım.
Bir bu eksikti.
Hı, çöz de gidem yapam.
Numara yapmaya kalkma, fena olur. Çabuk bitir işini.
Tamam tamam. Kaldım bu domuzların arasında. Üf. Neredesin Dikkayalı ya? Neden gelip kurtarmıyorsun beni ya? Üf. Madem sen gelmiyorsun, o zaman ben gelirim.
Nasıl gidiyor?
Ne kadınmış arkadaş ya. Sabahtan beri bir susmadı. Tuvalette bile car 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 konuşuyor. Böyle karım olsa vururum. Cezam neyse de çekerim.
Şimdi niye ses yok peki? Aç kapıyı. Aptal herif.
Ay. Ay.
Kahve getirdim amirim.
Sağ ol Engin, canım bir şey istemiyor.
Kamera görüntülerini inceledim amirim. Sanırım Pamuk'un kaçırıldığı aracı buldum.
Bir şey görünmüyor.
Bir de buna bakın. Resmi iyice büyüttüm.
Pamuğa benziyor.
Araç kimin adına kayıtlıymış hemen bakalım.
Zahmet etme. Ben çoktan baktım bile. Araç çalıntı.
Zaten başka türlüsü de olmazdı.
Beykoz tarafında ıssız bir yolda bulunmuş bu sabah.
Araç değiştirmişler demek ki.